Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show'dayız. Tabii çok değerli firmalarımız var. Türkiye'nin öncü markaları, üreten güçleri burada. Onlardan biri biliyorsunuz Koçak. Koçak Pırlanta deyince de mutlaka Şule Hanım'dan da görüş almanız lazım dediler bize. Çünkü Koçak Pırlanta'nın kurucusu kendisi.
Teşekkür ederim.
Onun tecrübelerinden de faydalanacağız. Ee, Koçak Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Şule Koçak'a mikrofonumuzu hemen uzatalım. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz fuarımıza.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. O zaman size e, pırlantayı sormak istiyorum efendim. Nasıl geçiyor fuarınız pırlanta bölümünde özellikle?
Vallahi biz memnunuz, gayet iyi. Bugün biraz sakiniz. İyi geçiyor.
Hı hı. Efendim Koçak Pırlanta ile ilgili özellikle e, kuruluşu nasıl oldu? E, bu adımı attınız, önemli bir açılım. Neler yaşandı? Biraz o süreci de size sorayım.
Ee, bizim biz daha önce şey altın kısmında bayağı bir şeydik. Yurt dışına özellikle ağırlık veriyorduk. Sonra bir gün baktık bizde pırlanta niye olmasın deyip eşime dedim ki ben başlıyorum. Eşim de tamam gel dedi. Üç yüzükle başladık.
Üç yüzükle.
Üç yüzükle hiç unutmuyorum. Üç taşını, üç taş buldum, üç sade buldum. Ve ben bu işe başlıyorum dedim, başladım. Bu ve sektöre girmiş olduk.
Hı hı. Ben bayağı bir e, kısa sürede bayağı bir yol kat edildi herhalde.
Tabii tabii baya baya e, hep çalışmanın, disiplinli olmanın ürünlerini yani şeyini alıyoruz.
Hı hı. E, efendim nasıl özellikle ilgi pırlantaya bu fuarda ve Türkiye'de şu an itibariyle son dönemde?
Türkiye'de, Türkiye'de son dönemde daha arttı. Yani önceden bir üst kesim hani bunu çok değerli şey bulurken şu anda her kesimde ilgi görmeye başladı. Ve bu iyi bir şey yani kadınlar için. Hani hep kocalarından, erkeklerden beklemiyorlar. Kadınlarımız kendileri de kendilerini ödüllendirip alıyorlar.
Hı hı.
Bu da iyi bir şey bizim yani kadınlar için.
Şu anda zaten evlilik teklifi deyince pırlanta olmadan olmuyor. Tek taş olmadan olmuyor.
O tabii canım, o olmazsa olmaz. O tek taşımız olacak ama onun yanında hani kolyeler olur, daha fantezi şeyler olur, fantezi kesimli taş şeylerin pırlantalarımız var.
Hı hı. Pek çok model e, gelişti.
Tabii değişik modellerimiz var. Yani bir de her gün yeni yeni modeller sunuyoruz yani çıkarıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, çizimcilerimiz var, çizdiriyoruz.
Ha, yeni tasarımlar.
Tabii ki yeni tasarımlar hep olur.
Herhalde e, Anadolu'da da yavaş yavaş artık
Kesinlikle Anadolu'da çok iyi bir şekilde yani pırlanta ka- şey yapıyor, ilgi görüyor.
ilgi görüyor. Efendim bundan sonra peki hedefler neler olacak?
Çok var.
E, iki bin yirmi beş ile ilgili soralım. Bundan sonra nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Bundan sonra daha hızlı, daha yani bütün her yere olmayanlara da artık bunu duyurup pırlantayı her kadının olmasını isteyeceğiz.
Mutlaka diyorsunuz her kadın pırlantalı bir takı taksın.
Mutlaka olmalı. Mutlaka, mutlaka. Çünkü pırlanta, pırlantayı ancak kendi yok edebilir. Pırlantayı pırlanta kesebilir, çizebilir. Ve bu yani benim için en azından dünyanın oluşumundan beri olan bir mücevherdir ve kıymetlidir. Her insanın vücutunda veya teninde bulunması gerektiğine inanıyorum.
Efendim değerli görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.